İnsan daha ilk dünyaya geldiğinden beri gözüyle dışarıyı seyreden bir varlık olduğu için kendini pek görmez. Ancak dışarıdan aldığı geri dönüşler neticesinde kendiliğiyle alakalı bazı algılar oluşturur. Bu da kişinin kendine şefkat ile yaklaşabilmesine, kendiyle vakit geçirip ilgi göstermesine izin vermeyecek kadar eleştirel bir iç sesine dönüşebilir zamanla. Ve bu tarz sert eleştirilerin nedeni çocuğun ihtiyaçlarının, çocukken çocuğun ihtiyaçlarının merkezde olması yerine ebeveynin kendi duygularının merkezde olmasından kaynaklı, çocuğun bu muameleyi içselleştirmesi ve yaşadığı çocukluk tecrübesini zamanla yetişkin iç sesine dönüştürmesinden kaynaklıdır. Çocukluğunu yaşayamadan büyümek zorunda kalmak, yetişkin olduğunda da zamanında sahip çıkılmadığı için sahip çıkılmaya değerli olmaya kendini layık görmeyen, bir süre sonra da değeri diğer insanlara gösterdiğinde, dışarıyı mutlu ettiğinde o dış etkenlerin de kendine değer ve mutluluk vereceğine dair ya hep ya hiç şeklinde basit bir inanç geliştirir. Halbuki bu durum realiteden uzaktır. Değer algısını algılayabilmek için bir prizi aklınıza getirin. Farz edin ki evinizin bir odasında priz olmasın ve siz oraya ne kadar elektronik eşya getirirseniz getirin hiçbirisini çalıştıramazsınız. Aynen değerlilik de öyledir. O fişi çalıştıracak bir priz gibi içeride var olmadığı ölçüde dışarıdan ne kadar gelirse gelsin kişiye elektrik, enerji vermeyecektir, gerçek hissetmeyecektir. Peki bu prizi, yani değeri içeride var edebilmek için ne yapmalıyız? Self-parenting denilen bu konsept nedir? Önce tanımlamayla işe başlarsak, kendi kendine ebeveynlik çocukken kaçırmış olabileceğiniz ilgiyi ve özeni kendinize yetişkinken sağlamanız anlamına gelir. Bu incinmiş iç çocuğunuzun görüldüğünü, duyulduğunu, korunduğunu hissedebilme adına kendinize izin vermek anlamına da gelir. Kendine ebeveynlik yetişkin kişinin kendine sağlaması gerekli bir mesuliyettir diye düşünüyorum. Değilse içimizdeki çocuk, diğer anlamıyla ego, bilinçaltı süreci yetişkinlikte size yardım etmekten ziyade zarar verecek şekillerde hayatla disfonksiyonel baş etme metotları geliştirmenize sebep olacaktır. Çünkü çocuk bilinciyle hareket etmeye devam eden ama biyolojik olarak, yaşam tarzı olarak yetişkin olan kişi bir süre sonra gelgitler yaşamaya, bir süre sonra özgüvensizlik yaşadıkça sosyal hayattan kendini soyutlamaya, yalnızlaşmaya itilecektir. Bunun nedeni çocukken kendinizi sakinleştirme yöntemlerinizin doğru gelişmemiş olmasıdır. Nasıl karar verileceği, nasıl problem çözüleceği, çatışmayla nasıl başa çıkılacağı öğretilmemiştir. Ve oralarda biz yetişkin halimizden çıkıp iç çocuğumuz devreye girdiğinde sorunu çözmek için o iç çocuğumuz elinden gelenin en iyisini yapar. Ama çocuk bilincinin duygusal zekası Yetişkin yaşamının hayat şartlarına uyumsuzdur maalesef. Mesela çoğumuzun tembellik olarak gördüğü erteleme davranışı içinizdeki çocuğun bir nevi kendini koruma davranışıdır. Neden derseniz vaktinde o işe girişip o projeyi bitirmek senin görünür olman, öne çıkman demektir. Halbuki sen çocukken hayatta kalabilmeyi sessiz olmaya, akıllı bir çocuk olmaya bağdaştırmışsındır. Senin için ortada olmak, görünür olmak, tehlikeli olmak anlamına geldiği için yetişkin olduğunda da bilinç üzerinde her ne kadar ben başarılı olmak istiyorum, vaktimde işlerimi bitirmek istiyorum, düzenli olmak istiyorum desen de bilinç altında öne çıkan bu insanlar için tehlike, ses çıkarmamalısın, ortaya çıkmamasın kodlarıyla davranışlarımızı belirlediğimiz bir yaşam tarzındayız. Ve bu bize bedensel hantallık, bunun yanında vicdan azabına da sebep olur. Neden derseniz çünkü hepimizin içinde bilen bir tarafımız var değerli dostum ve o bilen tarafımız kişinin kendi potansiyelini görüyor. Ancak bunu hayata geçirememek, yani ideal benliği, potansiyel benliğiyle gerçekteki hali arasındaki açığı, boşluğu görmek kişiye acı veriyor. O nedenle diyorum ki kendine ebeveynlik farz gibi, vacip gibi, yemek gibi, içmek gibi bir şey. Önce içsel eleştiriyi anlamalıyız. Bu ses çocukluğunuzda etrafınızdaki söylemlerin hepsinin bir araya geldiğinde doruk noktası olarak ortaya çıkan sestir. Etrafınızdaki otorite figürlerinin yankısıdır. Bu nedenle kendinize şefkat göstermek yerine katı davranıyor olabilirsiniz. Çünkü geçmişte her çocuğun ihtiyaç duyduğu cesaretlendirici, nezaketli, destekleyici sesi nadiren duymuşsunuzdur. Hiç duymadığında insan yaşayamaz. Ara ara güzel günler yaşamıştır insan. Ancak burada bütün bu seslerin içinden yükselen sesin tonu sizin içsel eleştiri boyutunuzu sergiler ve sonuç olarak bir hedef, zorluk, mücadele, kriz anında aklınıza gelen öz şefkat yerine öz eleştiri oluyor. Popülerleşen, olumlu mesaj gönderelim, olumlamalar yapalım, kendimi çok seviyorum, ben bunu yaparım, ben çok değerliyim, kendime sarılayım, iyi gelsin falan tarzı olumlamalar. Bana da soruyorsunuz bunlar neden işe yaramıyor diye. Çünkü işe yaramaz bunlar. Neden derseniz ben o cümleleri iradi olarak beynimin ön kısmıyla söylüyorum. Halbuki bu bilinçaltı zihnimizde uyumsuzluk yaratıyor. Çünkü bilinçaltı bilinç üstünde anlamlandıramadığı zaman ne kadar olumlama yaparsanız yapın belki kısa süreli işe yarar gibi görünür. Ancak uzun vadede Bu şişirilmiş bir psikoloji reklamlığını geçemez. Ben değerliyim diye ne kadar tekrar ederseniz edin, bilinç altınızda farklı bir şeye inandığınız için kendinizle ilgili o olumsuz hislerinizi uzun vadede değiştiremeyeceksiniz. Peki kendinize şefkatle davranmak, değerlilik hissini aşama aşama hayatınıza dahil etmek nasıl gerçekleşecek? O iç eleştirinin panzehirinin öz şefkat olduğunu kabul ederek önce. Öz şefkatin 3 temel dinamiği vardır. Bu konunun önde gelen araştırmacılarından Dr. Kristin Neff 3 kıyas olarak öz şefkati bize şu şekilde anlatır. Birincisi, kişi öz şefkate ulaşamazsa suçluluk ve utanç duygusunda tıkanır. Öz şefkate ulaşamazsa insanlarla ortak alanda buluşabilmek yerine izolasyona düşer. Farkındalık ve derinlik kazanmak yerine kendiyle özdeşleşmede, egosentrik kişiliğinden ayrışamamada bulur. Şimdi öz şefkate ulaşabilmek için başkası zor bir zamandan geçtiğinde sen ona nasıl bir yaklaşım geliştiriyorsun? Bir ayna yansıt bakalım. Ona destek olabiliyor musun? Ya da mantıksal bir açıklama geliştirebiliyor musun? Peki kendi hayatında zor bir hedefe ulaşmaya çalıştığında, yetersiz hissettiğinde nasıl konuşuyorsun? Muhtemelen çoğu zaman kendinle konuşmaya bile kendini layık görmüyorsun. Çünkü en zorlanılan ödevlerden birisi mesela terapide yazmak. İnsanlar yazmak istemiyorlar. Kendi kafalarının içindeki sesin ortaya çıkmasını istemiyorlar çünkü. Halbuki en etkili iyileşme önce kişinin realitesinin nerede olduğunu görme. Ben kendime zulmettim, haksızlık ettim, eziyet ettim, egomu bastırdım, duygularımı bastırdım ama bunlar başka yerlerden patlak verdi. Hepsi realiteye ulaşma cümleleridir. Bir sonraki ise zor bir şey yaşadığımda ben kendimi izole etme eğiliminde miyim? Bir bak bakalım buna. Neden bunu yapıyorsun? Çünkü bu ben negatif duyguyu ya da hatayı ya da günahı sadece kendimin işlediğini düşündüğümden dolayı kendimi izole ediyorum. Bu yaşanılan problemlerin, utanç hissettiren, suçluluk hissettiren şeylerin sadece sende değil, herkeste olduğunun bilincine varmak. Farkındalık ile görüş noktasını değiştirmek, farklı bir şekilde okumaya çalışmak. Çünkü sürekli yargılayıp etiketleyen bir kişi kendi duygularını yaşamaktan kaçınır, kendi duygularından utanır. Şunu bilelim ki iyi ya da kötü yoktur. Sadece negatif ve pozitif vardır. Tıpkı sayı dizisi gibi düşünün. Sıfır orta noktası değil mi? Sayı dizisinde numaranın tanımı sıfırdan uzaklığına göre belirlenir. Öyle değil mi? Pozitif ya da negatif olmasının onun değerini değiştirmesi Anlamına gelmiyor. Çünkü sadece sıfırdan uzaklaşma noktasında bize haber veriyor değeri. Davranışın matematiği de aynıdır. Negatifin var olması kötü değildir. Pozitifin var olması iyi değildir. Bize sadece orta noktadan, yani sıfır noktasından ne kadar ayrıldığımıza dair bilgi verir. Bu bize öyleyse şöyle varoluşsal bir sorgulama olarak sıfır noktasında mı duralım diye bir soru, sorgulama getirebilir. Kişinin zaten yokluktan var edilmesi Allah'ın ona verdiği otomatik bir değerin göstergesidir. Ancak kişi iradesinin hakkını o sıfırın sağında olumlularla, solunda olumsuzlarla gelgitler yaşaya yaşaya, çaba sarfede sarfede belli bir bilinç düzeyine taşıma fırsatı bulur. Yani sıfır orta noktasından gelgitler, iç sorgulamalar yaşaya yaşaya kişi marifetler geliştirir. İradesinin ve icraatinin verdiği enerji akımlarıyla bu da kişinin var edilme değerliliğinin üzerine kendi iradesini, kendi şahsına has değerler eklemesi, mertebesinin yükselmesi anlamına gelebilir. İşte öz değer de burada dengeyi bulur. Öteki türlü bir uçta bazı uzak doğu inançlarının varoluşsal anlamlandırması, sadece eylemsizlik üzerinde, işte oturan bir insanın eylemsizliğinde değerini tanımlaması ya da tam öteki uçta Yunan mitolojisinde insan bedeninin tamamıyla maddesel olarak atletik güzelliğiyle, ortaya çıkardığı sanatsal eserleriyle, hareketle, bunun hayranlığıyla varlığı tanımlamak da yine bir başka uçtur. Yoktan bir güç tarafından var edildiğinin bilincine ulaşan insan potansiyel bir enerjidir ve bu enerji yok edilemez ama sadece potansiyel enerjide kendi şahsiyetine has marifetlerini ortaya çıkartamaz. Buradaki gelgitler içerisinde negatifle pozitif arasında gidip geldiğinde o potansiyel enerjisinin sağlamasını kinetik enerjisinde marifetleriyle bulur. Öteki türlü kişi idiosinkratik bir şekilde düşünce dünyasında dağları taşları aşarken kendi yatağından çıkaramadığı bir hale getirdiğinde bedenini, sen ne kadar değerlisin, ne kadar iyisin, hoşsun dese de bedenindeki hantallığın tutarsızlığı, zihnindeki o varoluşsal sonsuz düşünceleri sınırsızlığı kişiyi özdeğersizliğe daha çok iter. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.